Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Artık iki bin yirmi bir L G S bitti. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diyorum. Umarım hepinizin sınavı iyi geçmiştir ve iyi sonuçlar bekliyordur. Düşüncelerimi aktarmadan önce hemen size şunu söylemek istiyorum. L G S puanlarınızı kendi kurduğum site olan sınavdayım nokta net üzerinden en güncel verilerle hesaplayabilirsiniz. Ben gerekli bütün linkleri hem açıklama kısmına hem de yorumlar kısmına koydum. Ve puanlarınızı da hesapladıktan sonra yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoda sizlerin iki bin yirmi bir L G S hakkında yapmış olduğu yorumları okuyacağız. Aynı zamanda L G S'de çıkan sorular hakkındaki düşüncelerimi de sizlere aktaracağım. Videonun sonunda da kanalımda gelecekte hangi tarz videolar yayınlayacağım hakkında sizlere kısa bir bilgilendirme yapacağım. O zaman fazla vakit kaybetmeyelim ve hemen başlayalım. L G S artık sizler için tamamen bitti. Bu süreçten sonra isterseniz saatlerce yatın, uyuyun, isterseniz saatlerce dışarıda gezin. Çünkü bir yıl boyunca çok sıkı bir şekilde çalıştınız ve iyi bir yaz tatilini hak ettiniz. Mesela ben L G S'den sonra bilgisayarımdan saatlerce oyun oynamıştım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü artık özgürsünüz. Şimdi sizlerin iki bin yirmi bir L G S hakkında yapmış olduğu yorumları okuyalım. Ben görebildiğim bütün yorumları seçmeye çalıştım. İlk yorumumuz Oyun Bro adında bir arkadaşımızdan gelmiş. Şimdi geldim sınavdan. Matematik sayesinde elli beş dakikamı aldı. Sizlere zaten çoğu videoda söylüyorum. Sayısal bölüme fen bilimlerinden başlayın şeklinde. Bunun en büyük nedeni matematiğin çok zaman alması. Eğer sayısal bölüme matematikten başlarsanız arkadaşımızın da dediği gibi elli beş dakikanız altmış dakikanız gidebilir ve fen bilimlerine vaktiniz kalmaz. Bu sebeple iki bin yirmi bir L G S'de sayısal bölüme fen bilimlerinden başlayanlar gerçekten de avantajlı oldular. Arkadaşımız elli beş dakikamı aldı demiş. Umarım fen bilimlerini yetiştirmişsindir. Bir diğer yorumu Hazal arkadaşımız yapmış. Sözel çok basit geçti, yani mükemmel ama sayısal için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Matematikten tamamen mantığa dayalı on beş soru yapabildim. Fen de orta geçti. Genel olarak güzel bir şey çıkardığımı düşünüyorum. Bu arada bu zamana kadar bizim için bir sürü tavsiye videoları çektin. Çok teşekkür ediyoruz demiş. Sözel bölüm gerçekten de iki bin yirmi bir L G S'de yani çok kolay diyemeyeceğim ama orta seviyeye yakındı diyebiliriz. Çalışan çoğu kişi sözel bölümü rahat bir şekilde yapabilir. Hazal arkadaşımız yorumun devamında matematikten tamamen mantığa dayalı on beş soru yapabildim demiş. Matematik soruları zor olduğu için on beş net bile bence gayet iyi bir sonuç. Aynı zamanda fen orta geç demiş. Fen sorularına ben de baktım arkadaşlar. Sorular kısalmış ama sorular kısaldığı için sizlere soracağı bilgi de artmış tabii ki de. Eskiden sorular uzun olduğu için bir soru içerisindeki bütün bilgileri sizlere veriyordu ve o verdiği bilgiler üzerinden sizlerden yorumlama istiyordu. Ama bu seneki fen bilimlerinde öyle bir şey olmadı. Bir diğer yorumu Ahmet Kasımoğlu arkadaşımız yapmış. Büyük bir ihtimal full. Umarım dediğin gibidir ve full yapıp istediğin liseye gidersin. Bir diğer yorum Yusuf Anıl arkadaşımız söylemiş. Matematikten dokuz soru çözdüm anca. Önceki yorumlarda da söylediğim gibi matematik Gerçekten de zorlayıcıydı. Yani seçici sorular vardı. Bu sebeple özellikle iki bin yirmi bir L G S'de matematikteki her netin bile önemi var. dokuz soru çözdüm demişsin. Umarım bu dokuz sorunun dokuzu da doğrudur. Bir diğer yorum ismi biraz garip, B Z X demiş. Teşekkürler Yusuf, sınav daha iyi geçti sayende demiş. Ben teşekkür ederim. Umarım sınavdan istediğin sonucu elde etmişsindir. Bir diğer yorum Crazy Muho yapmış. Sözel çok basitti. Basit olmaz olsaydı sayısallı matematik çok zordu. Bu arkadaşımız da sözelin basit olmasına biraz sinirlenmiş. Çünkü sözel basit olduğu için Türkçe'de çok iyi olan arkadaşlar bu sınavda farkını çok iyi gösteremedi bence. Bu sebeple sözelin basit olması sözelci arkadaşlar için biraz kötü oldu. Aynı zamanda şu ana kadar okuduğumuz bütün yorumlarda olduğu gibi bu arkadaşımız da matematik çok zordu demiş. Bir diğer yorum Abdülkadir Çerez demiş. Abi sözel basit ama sayısal mat çok zordu, moralim çok bozuk demiş. Önceki arkadaşımıza benzer bir yorum yapmış. Sözel basit ama matematik zor. Moralini bence çok fazla bozma çünkü sınav zorsa bütün herkes için zor. Bir diğer yorum biraz garip bir isim var. Matematik bayağı zordu, diğerleri beklentiler gibiydi bence demiş. Bence de iki bin yirmi bir L G S bu şekildeydi. Ben bunu zaten çektiğim bütün videolarda da söylüyordum. L G S için matematikte hiçbir zaman kolay bir sınav beklemeyin. Her zaman için zora alışkın olmalısınız. Ve bu seneki matematikte dediğim gibi oldu. Bora Bayman arkadaşımız şunu söylemiş. Sınavdan çıktım ve mat dışında bayağı güzeldi. Mat çok kötüydü demiş. Umarım matematik dışındaki diğer derslerde çok fazla yanlışın çıkmaz. Böylece matematikte yapamadığın diğer soruları diğer derslerde dengelemiş olursun. Bir diğer yorumu Ayşe Mandıralı arkadaşımız yapmış. Matematik zordu. Bence soruları kısalttıkları için zordu. Ben denemede matematiğin tüm sorularına bakamasam bile çok fazla soru yapardım. Bunda hepsine baktığım halde çok az yaptım. Sözelde güzeldi demiş. Bu yorum hakkında şunu söylemek istiyorum. Bu sene Milli Eğitim Bakanlığı soruları kısaltacağız dedi ve çoğu kişi çok güzel oldu, çok sevindik, sorular kolaylaşacak şeklinde yorum yaptı. Ama şöyle bir şey var ki arkadaşlar, iki bin on sekiz L G S'de de sorular kısaydı ama sorular aslında çok zordu. Yani anlatmak istediğim soruların kısa olması çok kolay olacağı anlamına gelmiyor. Bu seneki sınavda aynen dediğim şekilde oldu. Soruların hepsi de tamamen bilgiye dayalı olmasa da içlerinde seçici ve belirleyici olanlar bilgi sorularıydı bence. Bir diğer yorumu E A bir iki üç yapmış. Matematik çok zordu demiş. Yine önceki yorumlara benzer bir yorum. Bir diğer yorumu İbrahim arkadaşımız yapmış. Sözelde sevip matematikte öptüler demiş. iki bin yirmi bir L G S'nin kısa bir şekilde özeti aslında bu arkadaşımızın yaptığı yorum. Bir diğer yorum İbrahim Eren Merdane arkadaşımız yapmış. Sözel çok basitti, fen de matematik çok zor. Biliyorum şu ana kadar karşımıza gelen bütün yorumlar aynen bu şekildeydi. Ama sizlerin yazdığı bütün yorumlar tamamen bu şekildeydi. Ben de olabildiğince fazla yorum seçmeye çalıştım. Bir diğer yorumum Belinay Yıldırım yapmış. Matematik hariç hepsi ortalama zorluktaydı demiş. Aybüke Bıçak arkadaşım şunu söylemiş. Sözel iyi geçti ama sayısal bitti bitti ya demiş. L G S'ye giren başka kişilere sorduğumda da aynen bu şekilde yorum yaptılar. Sözel çok basit ama matematik zor ve her sene olduğu gibi bu sene de matematik dersi belirleyici olacaktır. Matematik dersinde iyi net yapan arkadaşların yüzdelik dilimi iyi olacaktır. Bu sebeple zaten matematikteki her netin önemi bile çok fazla. Bir diğer yorumu Lemoni arkadaşımız yapmış.
Bence matematik çok zordu, diğerleri ortalama zorluktaydı. İngilizce çok kolaydı. Bu yoruma ben de katılıyorum. İngilizce özellikle bence de çok kolaydı. Ama yine de önceden çıkmış L G S sorularına benziyordu. Zaten L G S'de İngilizce'de çok fazla zorlamıyorlar arkadaşlar. Süleyman arkadaşımıza geçiyoruz. Geçen sene yapılan sınava göre çok çok basitti. Türkçe'de sorular çok kısaydı. İnkılap'ta birkaç tane zor soru vardı. Fen dersinde iki tane üniteye çok yoğunlaşmışlardı. Matematik sorularında mantık istiyordu. Din ve İngilizce her zamanki gibi basitti demiş. Arkadaşımız hatırlatmışken şunu da söylemek istiyorum. Matematik soruları gerçekten de tamamen mantık istiyordu. Siz ne kadar bir konuyu bilirseniz bilin, sınav anında o soruyu nasıl çözeceğinizi bilmezseniz soruyu çözemiyordunuz. Mantık soruları L G S matematikte bir hayli fazlaydı. Dilan Koyuncu arkadaşımıza geçiyoruz. Sözel çok güzel demiş. Sözelde çok fazla zorlamadıkları için güzel olması normal. Bir diğer yorumu Emine Batum arkadaşımız yapmış. Sözel pekiştirme soruları gibi çok kolaydı. Fen de öyle ama matta okuyana kadar zaten süre bitiyor. Hiç kısa soru yoktu. Hepsi en az yarım sayfaydı. Şimdi öncelikle ben matematik sorularına baktım ve kısa sorular vardı. Fakat dün yayınladığım videoda da sizlere söylemiştim. Sorular komple kısalacak diye çok da kısa sorular beklemeyin. Matematikte zaten büyük sorular gelecektir. Bu sene de o şekilde oldu. Evet, sizlerin yapmış olduğu yorumlar bu şekildeydi. Ve arkadaşlar an itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı L G S sorularını ve cevaplarını yayınladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesi üzerinden L G S sorularına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda cevap anahtarından kontrol ettikten sonra kendi kurduğum site olan sınavdayım nokta net üzerinden en güncel verilerle puanlarınızı hesaplayabilirsiniz. Video başında da söylediğim gibi ben gerekli bütün linkleri açıklama kısmına koydum. Şimdi ben iki bin yirmi bir L G S hakkındaki kendi görüşlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle sizlerin yorumlarınızda da gördüğümüz gibi ben de sözel bölümü inceledim ve sözel bölüm gerçekten de kolay. Çalışan çoğu kişi sözel bölümü rahat bir şekilde yapabilir. Türkçe dediğim gibi tamamen paragraf şeklindeydi ve dil bilgisi sorusu yoktu. Ve bence okuma hızı iyi olan ve sınava girmeden önce bolca paragraf çözen kişiler L G S Türkçe'de avantaj sahibi oldu. İnkılap tarihi, din kültürü ve İngilizce hakkında çok fazla konuşmayacağım. Onlar zaten her sene olduğu gibi basitti, çok fazla zorlanmadı. Ama yine de içlerinden bir iki tane de olsa çeldiren soru vardı. Şimdi gelelim sayısal bölüme. Bence matematik dediğiniz gibi gerçekten de zordu arkadaşlar. Böyle kısa sorular da vardı ama uzun sorular da vardı. Soruların konu dağılımı bence gayet güzeldi. Aynı zamanda soruların hepsi de tamamen mantık sorusuydu. Fen bilimlerinde ise uzun soru da vardı, kısa soru da vardı. Ama yine de içlerinde iki üç tanesi özellikle zor soruydu bence. Uzun lafın kısası sözel bence gayet basitti ama bu seneki sonuçlarda bence özellikle matematik belirleyici olacak. Bundan sonra matematikteki her netin bile önemi var. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir L G S hakkındaki benim görüşlerim de bu şekildeydi. Umarım hepiniz L G S'den istediği sonuçları elde etmiştir. Şimdi sizlere gelecekte kanalımda ne tarz videolar çekeceğim konusunda kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle yaz tatili boyunca Kodlama ve yazılım videoları yapmayı planlıyorum. Geçen sene çok da uzun olmayan üç videoluk bir Unity serisi yapmıştım ve sizler Unity videolarını çok sevmiştiniz. Bu yaz tatilinde kodlama videolarına daha çok ağırlık vereceğim. Ek olarak yaz tatili içerisinde yapacağım büyük bir oyun projesi var. Bu projenin videolarını da çok fazla olmasa da yayınlamayı planlıyorum. Aynı zamanda ne kadar sıklıkla yaparım bilmiyorum ama Y K S çalışma günlüğüm videoları da gelecek. Tüm bu içerikleri kaçırmamak için şimdiden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada şunu video bitmeden söylemek istiyorum. Sınavdayım nokta net'ten hesapladığınız L G S puanlarınızı yorumlara yazın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.